Aa, burada yeni bir mod varmış. Hemen girip bir bakasım geldi. Girdim. Benim silahım budur. Başka silahı almam. Tek atıyor abi. Tek atıyor çünkü. Bundan başka bir silah almam. Şimdi bakalım. Ay horozuna. Ne zaman video çeksem o zaman ötüyor ya. Neyse. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Güzel bir mod. Eğlenceli bir mod. Hele bu tek atıyor resmen. Ah. Ah, kör oldum. Kör oldum. Kör oldum ben, kör oldum, kör oldum ben, kör oldum. Evet, vay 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 sen çakal. Lan! Harbiden kör oluyorum abi. Bu ne? Onu keserim artık, o bende. Harika. Şimdi nereye? Alışacağım. İlk oyunum. İlk oyunum. Alışacağım. Zamanla alışacağım artık. Bakalım, direkt video çekme kararı aldım. Bu silahı seviyorum zaten. Pasifini de okumuştum şeyde. Ve bu modla ilgili video çekme kararı aldım. Şimdi ya şu özellik çok sıkıcı. Hani böyle işaret ettiriyorsun ama şey olmuyor. Vurmuyor falan. Bak şimdi yine oldu. Ancak böyle baskılaman gerekiyor. Yalnız orada vurdum. Çünkü şey her vuruşta şey artıyor. Ultinin şeysi artıyor. Harika. Güzel bir kill. Temiz bir kill. Şöyle bir 2'de 2'miz. Aa, 2'de 2 olmadı. Şöyle tamam. Bu bizim. Şimdi şöyle şurada bekleyeceğim. Bakın geldikleri gibi kafalarına yediler skill'leri. Oo. Harika. Yalnız ulti tutturmak biraz mesele. Ultiyi de çok kolay bir şekilde tutturursun ama ilk oyunum diye. Diğer oyunlarda kesinlikle değişecektir. Canım Beatrix'im. Pompalı alan. Pompalı mı oluyor bu ya? Ne oluyor bu? Keskin nişancı oluyoruz ya. Keskin nişancım. Sizi kendi ellerimle teklerim. Sizin taramalınız. Benim keskin nişancı tüfeğim. İşte şimdi hapı yediniz. Şimdi onu da teklerim. Aa, değmedi o, tamam. Sıkıntı yok. Oo, 3'te 3 harika. Evet, hadi getirin diğer skorları da getirin bebeklerim. Diğer skorlar. Ya of, olmadı.
Şimdi çok harika. Ultim döndü. Şöyle bir oynarım şuna. Of. 4000 mi yazdı orada? Yanlış mı gördüm? 2'de 2. Harika bir skor. Aquamarine'le bilmiyorum, ben fazla şey yapmak istemiyorum. Ben oyalamak istiyorum. Bizimkiler Aquamarine'leri taşısınlar. Ben de oyalayayım kafasındayım. Şöyle. Abicim sizde bende Aquamarine yok. Benim geride önde olmam lazım. Pardon. Ben önde olayım ki. Yalnız o killleri ben mi aldım? Diğer arkadaş mı aldı bilmiyorum. Galiba ben aldım yine. Ve bu oyunu kazandık. Gerçekten güzel bir mod. Şimdi ikinci maçıma giriyorum. Şimdi ikinci maça geçtim. Yine elimde hafif tüfeğim var. Ay ben bunu söyleyemiyorum, neden bilmiyorum. Sinirlerim bozuluyor ama. Keskin nişancı tüfeği aldım yine. Bunu nedense hep unutuyorum. Hep söylemeyi unutuyorum. Şimdi başladı. Burada Q bütün etkilerden kaldırmanızı sağlıyor. W'su da zaten biliyorsunuz Beatrix'in normal şeyi gibi. Sadece mermi yenilemesi vermiyor. Şimdi güzel, ilk şeyden tutturduk. Bir tane daha tutturduk. Bir tane daha tuttursak ultimiz dönecek. Ultimiz döndü. İlk killimizi aldık ve 2'de 2'mizi attık. Biraz geri. Allah'ım başımın ucunda bir sinek var. Beni bırakmıyor. 3'te 3 de yaptım. Harika. Görüyorsunuz hiç zor değil ve gerçekten keyifli bir mod. Ben keyif aldım. Evet, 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 onu kestik. Kana susamış. Abi, abi, abi gıdımcık canı var. Tamam, kestiniz. Harika. Şuralar can mı veriyor artık bilmiyorum. Canı pasifi mi tetikleniyor bilmiyorum. Bir şeyler oluyor. Ben canını her zaman oraya girdiğim zaman alıyorum. Ama nedense. Şimdi. Oo. Abi cana bak. Cana bak. Of. Abi çok böyle düşük canla bırakıyorum ya. Ondan sonra benim çok sinirlerim bozuyor. Ama eğleniyorum. Kesinlikle eğleniyorum. Oh. Oh no. Aha, bir kill daha aldım. Evet. Vurdum mu ben ona? Galiba vurdum. Abi adam manyak attı ya. Siz buna niye manyak salıyorsunuz? Yalnız. Bir şey diyeyim mi? Ben de öldüm.
Şimdi duvardan geçmiyor. Duvardan geçse bir de <laughs> oyun çok berbat olurdu duvardan geçseydi. Gerçekten çok iyi düşünmüşler. Güzel tutturdum. Bir tane daha tutar. Evet. Karşıda da güzel şeyler var. Keskin nişancılar var. Fark ettim yani. Of. Gerçekten karşıda iyi oynayanlar var yani. Bu maç çekişmeli geçiyor. Şu anlık. Şimdi nereye? Şimdi. Değer ona. Ya of, yine aynısı oldu. Al işte. Bu sefer de gider duvara vurur. Çok sinir bozucu bir şey değil mi ya? Vuruyorsunuz ama gitmiyor. Oy, güzel vurdum. Şöyle bir denememiz var. Adam yine 2'de 2 attı. Evet. Kesemedim ben onu. Aa, elim süştü. Of. Güzeldi, bunu sevdim. 7 kilim var. 7-2-3 gidiyorum. Güzel. Bir tane daha vurdum ve ultim döndü. Tamam. Onu da kesersek nice. Dadından yenmez. <laughs> Ya yine değmedi, yine değmedi, yine değmedi. Sinir bozucu. Çok sinir bozucu. Biraz şöyle bir canım yenilensin. Abi nedense hep bunun içine girdiğim zaman canım yenileniyor. Ya da şunun. Bilmiyorum. Bunu da öğrenmem lazım. %60'da daha ultim. Diğer silahları kullanamadım ya. Ya bu videodan önce hani iki tane çekeceğim dedim. Diğer silahları da deneyeyim dedim. Şey denedim, ateşi denedim, diğerini denedim. Ama beğenmedim onları. En son dedim ki şeye dön. Buna dön diye. İkinci videoyu yine bununla çekeceğim. Çekiyorum daha doğrusu. Tamam, kana susamış da olduk. Of, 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 of. Ya bunu beklemiyordum. Bu kadar profesyonel bir şey beklemiyordum. Evet, akumarinlerimiz bizde. Canım, senin 6 tane akumarinin var. Sen neden öndesin? Ha, ondan sonra sorduk mu da sordu oluyor yani.
İşte bu canda bırakması çok şey ya. Tilt edici. Şimdi hiç gücüm yok sana neden demeye. Onlar olsun. Ama hiç yalnız bırakmasan da. Neyse şarkının sözlerini unuttum. Neyse sıkıntı yok. Ben birkaç parça anıyla sarhoş oldum bugün. Onu oy çok harika. Abi değmesin o bana. Harika. <laughs> Görüşmek üzere. Ova.